Hatay Büyükşehir Belediyesi Kurban Bayramı öncesinde il genelinde semavi dinlerin ibadethane ve mezarlıklarında temizlik, bakım ve onarım çalışmalarına devam ediyor. Sağlık ve Sosyal İşler Dairesi Başkanlığı'na bağlı Mezarlıklar Şube Müdürlüğü tarafından vatandaşların ibadetlerini gerçekleştirdiği cami, kilise, türbe ve ziyaretlerin iç ve dış mekanlarında çevre temizliği ve genel temizlik çalışmaları gerçekleştirildi. Ekipler vatandaşların daha temiz ve güvenli bir ortamda kabir ziyaretlerini gerçekleştirmeleri için mezarlıklarda bordür taşı yenileme, çim biçme, ağaç budama, yabani ot ve çevre temizliği yaparken ayrıca duvarlarda boyama, namazgahlarda yıkama ve onarımlar yaptı. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'ün talimatları kapsamında Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin ilgili birimlerinin koordinasyonuyla birçok dinden ve inançtan vatandaşların bir arada yaşadığı Hatay'da tüm kutsal mekan ve alanlarda on iki araç ve altmış altı personelle çalışma yürütülüyor. Yetkililer vatandaşların bayram süresince mezarlık ziyaretlerini rahat ve huzur içinde gerçekleştirmeleri için çalışmaların sürdüğünü belirtti.